YouTube kanalım Nurhanın El İşilerime hoş geldiniz, sefa getirdiniz sevgili hanımlar. Yine çok güzel bir modelin yapılışıyla sizlerleyim. Modelim yazmadan ayrı kum boncuklu muhteşem bir model hanımlar. Dilerseniz birlikte başlayalım. İyi seyirler. Modelimin ters yüzü bu hanımlar. Düz yüzü bu şekilde. Modelimize başlarken dört boncukla başlıyoruz. Hemen şimdi gösteriyorum. İlk başladığımız zaman bu şekilde dört boncukla başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Dörtlü boncuğun arasına bu şekilde girdim, kapattım. Ardından iki boncuk alıyorum. Sabitledim. Çeviriyorum. Zincir yuvaya girdim. Bir sık iğne. iki, üç, dört. iki zincir çektim. İpimi aldım. Girdim. Bir trabzan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yuvaya yedi trabzan girdim, kapattım. Çeviriyorum. Bir boncuk aldım, kapattım. Trabzanın tepesine girdim, sabitledim. İkinci boncuğu aldım. Trabzanın tepesine girdim, sabitledim. Üçüncü boncuğu aldım, kapattım. Trabzanın tepesine girdim, sabitledim. Aynı şekilde devam ediyorum.
Toplamda altı tane boncuk trabzanın tepesine sabitledik. Bir zincir çektim. Tekrar dört boncuk alıyorum. İkinciyi gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Dörtlü boncuğun arasına girdim, kapattım. Ardından iki boncuk aldım, kapattım, çevirdim. Zincir yuvaya bir, iki, üç, dört sık iğne girdim, kapattım. iki zincir çektim, ipimi aldım. yedi trabzan giriyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çeviriyorum. Bir boncuk aldım, kapattım. Trabzanın tepesine girdim, sabitledim. İkinci boncuğu aldım, aynı şekilde sabitledim. üç, dört, beş, altı. Bu şekilde altı tane boncuk sabitlemiş olduk. üç zinciri çekiyorum. İpimi koparmadan zincir çektim. İkili boncuğa girdim, kapattım. sekiz zincir çektim bu şekilde. İkili boncuğun arasına girdim. Sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu şekilde devam ediyorum.
Üç zincirimizi de çektik hanımlar. Bu şekilde gerçekten de harika bir model. Beğenerek sizler için hazırladım. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.